Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle videomuza geçmeden önce sizlere çok güzel bir haber vermek istiyorum. Yurt dışında yaşayan iki tane arkadaşımız sizlere hediye vermek istiyor. İçinizden iki kişiye hediye gelecek. Kazanan kişilerden bir kişi 50 pound, diğeri ise 50 dolar kazanacak. Böyle güzel bir haberi benim sizlere duyurmamı rica ettiler. YouTube kanallarının ismi bir tanesi Özge'nin Dünyası, diğeri de Özge Fidan. Ben zaten bu kanalları yorumlar kısmına ve açıklamalar kısmına sabitleyeceğim. Sizin yapmanız gerekense şu: eğer 50 pound veya 50 dolar kazanmak istiyorsanız bu kanalların ikisine de abone olmanız gerekiyor. Ve yine bu iki kanalda bugün paylaşılan çekiliş videosuna katıldım yazmanız gerekiyor. Ama ne yazık ki bir videodan, bir yorumdan fazlası kabul edilmiyor. Yani siz 10 yorumda atsanız, bir yorumda atsanız çekilişe katılma hakkınız bir tane olacak. Bir kere katıldım yazmanız ve kanallara abone olmanız yeterli. Biliyorsunuz ki bu devirde 50 pound ve 50 dolar Türkiye şartlarına göre çok büyük bir paraya denk geliyor. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birisi kazanır, birileri kazanır. Umarım benim takipçilerimden, benden gidenlerden birileri kazanır. Şimdi hemen İkea videosuna geçelim. Şunu da söylemek istiyorum. Biz gittiğimizde hafta içiydi ve sabah 10'da açılıyordu İkea. Ve ilk giden bizdik. Yani Ikea'ya ilk giriş yapan bizdik. Kimse yoktu. Gerçekten çok rahat bir şekilde gezdik. Ama yine de böyle arkada fazla sesler, müzik sesi falan olduğu için çok böyle istediğim tarzda orada gezerken video çekemedim. Ama elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Özellikle bebek odalarında tercih edilen mobilyaları sizlere göstermeye çalıştım. Siz de böyle Ikea'ya gidecekseniz gitmeden önce benim bu videomu izlerseniz eminim size faydası dokunacaktır. Sonradan zaten aldıklarımızı da gösteriyorum. Çünkü mobilyaları böyle kutu şeklinde aldığımız için onları eve gelince sizlere gösteremedim ama diğer aldığım her şeyi, dekorasyon ürünleri olsun, diğer şeyler olsun, bebekle alakalı şeyleri eve geldikten sonra da çektim. Hepsi videoda var. Hepinize iyi seyirler. Saat tam 10 olmadı, yani İkea tam açılmadı. 5 dakikası falan var. Bu kadar erken gelmemizin sebebi kalabalık bir ortamda bulunmak istemediğimizden dolayı. Ve şu anda Ikea'nın ilk müşterisi biziz.
Ve bizi hemen şöyle bir beşik karşıladı arkadaşlar. Ben böyle bir beşik yerine şey düşünüyorum. Park yatak düşünüyorum. Bu biraz daha fonksiyonluymuş. Şuraları çekmeceli. Hatta açıp bakalım. O bayağı da derin. 3 tane çekmecesi var. Bu da isterseniz inebiliyor ama fiyatı ne kadarmış? Az mı?
700 lira aynı şey.
Bu çekmeceli bebek karvalesinin fiyatı 1700 TL. 60'a 120 ölçülerinde. Şimdi böyle nevresim kumaş bölümündeyiz. Şöyle bir emzirme yastığı gördüm. Bunların dolgunluğunu merak ediyordum ve bence yeterli dolgunlukta. Emzirme yastığı 170 liraymış. Çok mu pahalı acaba?
İnternette ne kadar ki?
Ha?
İnternette ne kadar acaba?
Bilmiyorum işte. <laughs> İnternet fiyatlarını bilmiyorum. Pahalı mı ya?
Ben bilmiyorum.
Ama dolgunluğu çok güzelmiş. Karar veremedim şu an. Alırsam gri rengini alacağım. Emzirme yastığından şimdilik vazgeçtim. Hemen internetten ebebek fiyatlarına baktım. 60-70 liraya orada da var. Bakacağım, oradaki dolgunluğu beğenmezsem gelip tekrar buradan alırım. Bunun dolgunluğu bayağı iyiymiş. Nevresim takımları da şu şekilde göstereyim size. Mesela bunun fiyatı 70 TL. Bununki 120 TL. Bu da 70 TL. Böyle değişiyor. Ha, bu çok tatlıymış. Böyle bir yatak korumalığı var. Çok beğendim. Fiyatı yazmıyor ama. Şimdi bu bölümde açılır kapanır yataklar var. Bu en küçük hali sanırım. Bu bir büyüğü diye gidiyor olması lazım. Şurada zaten ölçülerini vermişler. 1.30'dan 2 metreye kadar hepsi uzayabiliyor. Böyle kahverengi gibi var. Pembe var. Beyaz var. Bir de şu ben bunun beyazından düşünüyorum arkadaşlar. Bunun fiyatı 900 TL. Fiyatları size göstereceğim şimdi. Bu beyaz olanın. Bunun fiyatını bulamadım. Bu pembenin fiyatı 839 TL. Bunların hepsi açılan. Bu da 1100 TL. Benim beğendiğim karyolanın beyazı burada arkadaşlar. Bu arada arkasına şu renk aşırı yakışmış. Şöyle göstereyim. Şu bulut gece lambalarını göstermek istiyorum. 150 TL. İsmi de bu. Şimdi dolap kısmına geçiyoruz. Öncelikle bizi böyle dümdüz bir dolap karşılıyor. 3035 TL diyor. Ve kulplarını isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Bayağı büyük. Aa bak Bahadır, bebek askılığı.
Bence büyük bebek askıları için.
Nasıl büyük? Tam bebek askısı. Bak çocuk askısı. Ama pahalı.
Tahta.
Tahta olmasına gerek yok. Trendyol'da daha uyguna tellerden alabilirim. Şu dolap güzelmiş arkadaşlar ama kulplarını beğenmedim.
Biraz boş ver.
Kulpları değişmesi lazım. Fiyatı 3129 TL. 3 kapaklı.
Ya bu güzelmiş biliyor musun?
Ama içi bir tık dar gibi. Askıları şöyle.
İnce işte daha iyi değil mi?
Şöyle aynalı sürgülü var. Sürgülü ben kullanışlı bulmadığım için hiç bakmıyorum bile.
Aa, şu çok güzel.
Evet, bu dolap dokulu kendinden. Tabii bu çocuk odası için göstermiyorum şu an. Normal dolap düşünenler için gösteriyorum. 5798 TL. Çocuk odasına pek uyumlu bir dolap değil. Klasik bir İkea dolabı var. Pax Grimo ismi, 1221 TL. Bunların içini siz istediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz.
Bu küçük ama ya.
Kimisi bebek şeyi, kıyafetler uzun olmuyor ya. Şuradan altını komple çekmece yapıyor. Sonradan çıkartıyor mesela bebeğin kıyafetleri uzadıkça. Şöyle düz ama parlak kapaklı bir dolap var. Kulpları böyle tekli kulp, yuvarlak altın sarısı. Fiyatı 2116 TL'ymiş. İçinde göstereyim. Bu kapağı daha küçük.
Ama bazen demişim.
Şimdi şifonyer kısmındayız arkadaşlar.
Bir kat daha istiyor sanki böyle değil mi?
Bu malımı beğendim ben. 899 TL. Ama şunları göstermek istiyorum. Bebek odalarına genellikle bunları tercih ediyorlar. Mesela bunun fiyatını size göstereyim. Rock Punk'mış ismi. 899 TL. Yine aynı fiyat. Ve bu da çok tercih edilen bir model bebek odalarında. Bunu da beğenenler için Hemnes 2199 TL'ymiş. Bu bence biraz favori olduğu için bir tık daha pahalı diğerlerine göre. Bir de sanırım daha kaliteli olabilir. İçi falan böyle. Genel olarak şifonyerlerin görüntülerini şöyle göstermek istiyorum. Şu anda şifonyer bölümündeyiz. Dolap içerisinde şu şekilde organizerler kendileri ayarlamışlar. Böyle paketli satıyorlar. Bunların böyle gri ve beyaz tercihi var. Ben böyle iki tane beyaz aldım. Bir de burada bak vakumlu poşetler anne. Güzel mi acaba ya? Bana da lazım biliyor musun vakum?
Güzel. Güzeldi bu evet.
Güzel de bu çocuk eşyaları için ama.
67'ye 100. Tamam, mesela çocuğun kışlıklarını kaldıracağım. Vakumla kaldır gibi.
Şimdi
Şimdi dur sonra alırsın.
Yok, şimdilikten bahsetmiyorum ya.
bir sene var ona.
Bir de şunu çok beğendim. Abajur.
Şifonyerin üstüne abajur alacağız ya. Şimdi biz tekrardan oyuncak bölümüne geldik. Şunun fiyatına bakacağım.
Dolapta
Dönence 65 TL'ymiş.
dolaplardan alacağım.
Bir adet almayı düşünüyorum. Dönence. Şöyle peluş oyuncaklar var arkadaşlar.
Bebek bundan korkar işte, güzel de.
Bir tane dinozor. Renkli gözlü. Bu da dinozor. Bunu çok beğendim. Bunları çok beğendim de şu an için erken sanırım ya. Ama aşırı beğendim ya.
Bunu alalım mı?
Sana alayım mı? <laughs> Özgür görse şimdi bunlara sarılır bırakmazdı.
Özgür'ü alsak mı bir tane?
Bundan var mı?
Yok. Alabilirsin.
Alacağım zaten.
Zuzu ha?
Bir oyuncağımızı ablama şey yaptım.
Özgür bu oyuncağı çok seviyor.
Zuzu.
Evet. Zuzu.
Bence de sever.
Ya bu da çok güzel.
Şunlar daha güzel. Panda alalım bir. Ben panda alayım.
Ha bak şeyimiz yok. Evet, parmak şeyi alalım. 10 adeti 55 liraymış.
Ne ya o?
Bebekken böyle parmağına tıkıp oynatırsın şey de gelişsin diye oyuncak.
Benimkini çekiyorsun.
Şimdi böyle kutuların olduğu yerlere geldik. Bunları çöp kutusu olarak kullananlar falan da var. Ben aldım ama bebeğin odasına çöp kutusu. Kirli sepetlere bakmıştım ama onlar da biraz bana pahalı geldi ve çok da beğendiğim bir şey olmadı açıkçası. O yüzden kirli sepetine internetten bakacağım.
Bizim yaramaz şimdi o kirli sepetini alacak.
Boşaltacağım.
Görecek ya, boşaltacak, sonra içine girecek, kendini kapatacak, saklanmaç oynayacak.
Evet. Bak bunlar ne kadar güzelmiş. Kediler için galiba.
Kedi yuvası.
Aydınlatma bölümündeyiz arkadaşlar. Şunu çok beğendim. Şöyle size çekeyim. Ama boyu uzun gibi sanki. Bir de fiyatı bir tık fazla geldi bana. Eğer sonradan içmesinden bir şey bulamazsam en son alırım. Diğer abajurları da şöyle göstereyim. Bu arada evet, ben bebek odasında altın sarısı detaylar kullanacağım. Şu da çok tatlıymış. Burada da böyle beyaz modeller var. Bana yuvarlak ve altın sarısı bir ayna lazım.
Boyayalım.
<laughs> Boyu Bahadır her şeyi bugün alalım boyayalım diyor. Bunlar çok büyük.
Bak aslında çok güzel. Şunun altın sarısı olsun.
Evet. Ama kalın kenarlı, yani şu kenarları derin ya, ben öyle istemiyorum.
İçine otururuz.
Şöyle modeller var. Mesela bunun fiyatı 199 TL. İsmi de Miss Beden. Şöyle kareler var. Ve benim istediğim gibi bir şey görüyoruz ki yok.
Bunun tam olarak büyüğünü istiyorum. Duvara asılmalık olanın ama yok. Evdeyiz arkadaşlar. Ama dolabı filan Bahadırlar, yani dolabı 10 dakika sonra teslim edeceğiz dediler. O yüzden Bahadır ve Rıdvan abi kamyonunu kamyon derken büyük araba getirmişti.
Kargo, kargo.
Bizim arabaya sığmaz diye. Onlar orada kaldılar. Dolabı arabaya yükleyip getirecekler. Ben şimdi size ufak tefek aldıklarımdan göstereceğim. Bu arada şifonyer, dolap ve yatak tercihlerimi tam olarak size söylemedim hangisini alıp hangisini beğenmediğimi. Onları da artık odasını kurarken göstereceğim. Çünkü şu an odasının boyanması, işte stickerların falan yapıştırılması gerekiyor. En son odasını kuracağız. Yani herhalde bu ayın sonuna doğru, Kasım'ın sonuna doğru onları da halletmiş oluruz. Bu aşamaların hepsini çekmek istiyorum. Odasını boyarken, düzenlerken, dolabı kurulurken vesaire vesaire. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biz orada nakliyat bedelini sorduk Bahadır'la. Ama aldığınız ürünün %5'i kadar nakliyat ücreti istediler. Yani 5000 TL'lik bir mobilya alıyorsanız bunun %5'i 250 TL oluyor değil mi? 250 TL civarında nakliyat ücreti oluyor. Bir de şeyi sorduk, montaj ücretini sorduk. Montaj ücreti de ürünün %9'una tekabül ediyor. Yani 700 TL civarında montaj ve nakliye bedeli olacaktı. 5000 TL'lik mobilya alsaydık. Bahadır da dedi ki biz kendimiz taşırız. Hani Rıdvan abinin de büyük arabası var. Zaten Bahadır montaj işlerinden de anlıyor. O yüzden böylece 700 TL kârdayız. <laughs> Kâr sayılırsa artık. Şimdi öncelikle şu göstermiştim size. Şifonyerin içlerine şöyle Scoop isimli düzenleyicilerden aldım. Bunun içinden 6 tane çıkıyor. Bunu bir çekmeceye, bunu da bir çekmeceye.
Bakayım nasıl o? İçi boş mu?
Kutu kutu, içi boş.
Ha.
Bu arada şifonyeri, beğendiğim şifonyeri alamadık çünkü stok yoktu. Ama internette stok varmış. Eğer şanslıysam birazdan internetten sipariş vereceğim ve gelecek. Ama onda nakliye bedeli alırlar değil mi? Olsun, çok pahalı bir şey değil. Çok az alırlar. İki tane böyle düzenleyici aldık. Bir tane böyle bunu göstermiştim sanırım alırken. Parmaklara takıp siz çocuğunuz küçükken oynatabilirsiniz. Ya da o, evet, parmak kuklası ya da o büyüyünce kendisi parmaklarına takıp böyle oynatabilir.
Parmak kuklası.
Böyle bir şey aldım. Bir tane dönence aldım. Bunu da size göstermiştim. Fiyatlarını falan videonun içerisinde görebilirsiniz. Böyle takarım dedim. Şunu çok beğendim. Ufak bir çıngırak. Böyle hem yumuşak olması, böyle ağzına falan sokmak isterse rahatça sokabilir diye. Şunları tabii ki keseceğim.
Sonra nevresim takımları aldık. Öncelikle bir tane şöyle sıvı geçirmez alez aldım. Memnun kalırsam ileride ihtiyaç dahilinde bir tane daha alırım ama gerek olacağını sanmıyorum. Çünkü kurutma makinem olduğu için hemen yıkayıp kurutmam zaten bir günümü alıyor. Yani sabah çıkartırsam akşama kadar tekrardan aynı alezi takma imkanım var. O yüzden büyük ihtimalle yedeğini almam. Şöyle bir tane lastikli çarşaf aldım. Pembe renk. Nevresimler sadece yastık ve yorgan olarak satılıyordu. O yüzden lastikli çarşaflardan böyle iki tane beyaz, bir tane pembe aldım. Hani ne nevresim olursa olsun uyusun diye. Bir tane böyle beyaz, bir tane daha bir beyaz lastikli çarşaf aldım. Nevresim takımını çok beğendim. Şöyle size göstereyim. Böyle pembe üçgen üçgen ama aralarda da bir tane, iki tane böyle şey altın sarısı üçgenler var. O çok hoşuma gitti. Şurada belki gözüküyordur. Şöyle. Aralara altın sarısı üçgen atmışlar. Sonrasında şöyle bir kollu önlük aldım. Bunlar kullanışlı mı değil mi bilmiyorum ama normal önlükleri taktığınızda çocuk kendi kendine yerken illaki kollarını falan kirletiyor ve yine üstünü değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Ben de o yüzden direkt böyle kolluklu aldım. Büyük ihtimalle eğer çok zorlanmazsam her defasında bunu tak çıkart işleminden sürekli böyle kolluk giydirip kıyafetlerini de kolun içine sokup böyle hiç kıyafetine gelsin istemiyorum. Çünkü hiç yani çok rahatsız oluyorum böyle bebeklerin kıyafetlerinde böyle yemek artıkları falan görünce. Böyle iki tane de bunlar ucuzdu. 7 TL'ydi. Bunları da yine şifonyerin içine, çekmecelerin içine koyarım diye iki tane böyle düzenleyicilerden aldım plastik. Sen çekecek misin videoyu? Bir de annemin ve ablamın alışverişi var. Ablamlar sonradan geldi ama yine alışveriş yapmayı <laughs> başardı. Bu ne?
Runner.
Runner mı kaydırmaz mı?
Runner.
Böyle yeşil rengi güzelmiş bu rengi.
Masa, mutfak masası.
Ha, bir tek runner. Ben de Amerikan servise gitti aklım.
Uzun. Ya.
Tekli böyle yeşil runner almış ablam. Bonibon almış ve cookie almış. Beyaz çikolatalı ve
Üzüm.
böğürtlenli. Şöyle bir paket kurabiye almış. Bir tane de bonibon almış. Bundan ben de kullanıyorum. Memnunum, böyle paslanma falan yapmıyor. Kağıt havlu koymak için her mutfağa da uyumlu bence.
Bu ne?
Şey, buzdolabı poşeti.
Aa, bundan ben de alacaktım.
Çok kullanışlı oluyor.
Unuttum. Böyle Ikea'nın buzdolabı poşetlerinden almış. Bu ne kadardı?
25 galiba. Şey bir de tek sefer kullanım değil yani.
Evet, çok çok kullanışlı oluyor bunlar. Evet.
Öteki buzdolabı poşetleri gibi değil.
Kullanat değil bunlar. Kalın ve sağlam olduğu için 2-3 sefer yapabiliyorsunuz. O yüzden şey yani bayağı uzun süre gidiyor. Böyle lif almış.
Birini ben, birini annem aldı.
Birini annem, birini ablam almış. Bunlar sanırım benim çocuklarıma. Şöyle fil. Bu filin büyüğü var bizde biliyorsunuz ki. Bu da Zuzu. Özgüdür bunu çok seviyor. Bakalım benim kız sevecek mi? Bunu kim aldı?
Ben.
Bir de böyle kırmızı bir peçete. Mumlu masalar için. O yüzden var.
Yok. Rıdvan alalım mı dedi. Alalım dedim. Ucuz da fiyatı.
Bir de böyle bir peçete almışlar. Bizim bugünkü İkea alışverişimiz bu kadardı. Dediğim gibi dolap, şifonyer ve yatakları dolabı odamızı düzerken göreceksiniz. İnşallah o günleri görebilirsek. Şimdi videoyu burada kapatmalıyım sanırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.